Özge, biz şu an nereye gidiyoruz? Bir açıkla.
Kafadan dayak yemeye.
Şu an ben kafa masajı yaptırmaya gidiyorum. Kardeşim de beni bırakıyor. E çünkü araba sürme güçlerim çok etkili olduğu için sağ olsun. <laughs> Beni bırakıyor. Denemediğim ne kaldı diye düşünüyorum. Evet, yani bir Hint kafa masajı denemedim. Ya böyle şak şuk çok böyle saçma sapan videolar görüyordum. Nasıl bir şey olacak? <laughs> Göreceğiz yani. Burada hala <laughs> saf duygularla ilerliyorum. İçerinin kırmızılığı birazdan hepimizin gözlerini. Ah bu yazı. Gördün mü kalın kafamızı? Masajda tabii sevdiğim sevmediğim şeyler var. Ben bir kilo makyajla gitmiştim. Onun pek düzgün çıkartıldığını düşünmüyorum. Ama bu kısmı beğendim şahsen. Başa, saç derisine yapılan her masaj çok iyi etki ediyor. Boyun bölgesi de dahil, sürekli böyle omuzlarınızı sıkıyorsanız, ben çok yapıyorum bunu. Bu kısımlar çok iyi geliyor. Bunu bence herkes sevdiklerine yapabilir. Aşırı rahatlatıcı ve kulaklar zaten yeni anti-aging trendi biliyorsunuz. Burada biraz artık <laughs> şovlara geçiyoruz ama asıl olayın kalbi şimdi geliyor.
Okay. Uh, here first. It's okay.
Oh!
Oo.
Bu ses neydi?
It's okay for you?
Yes, it's okay.
Başka müşteriler de var.
Relax.
Mm-hmm.
Uh,
Şovlu kısımdan sonra artık sonlara geliyoruz. En sonunda yorumlarımı dürüst şekilde belirtiyorum. Masajdan çıktık. Özge de <laughs> gitti, yumuşadı. Ben de bayağı yumuşadım. Ben daha böyle sert bir şey bekliyordum ama bu da çok iyiydi. Yani full şu dekolte, yüz, omuz, işte böyle benim sırt problematik ne varsa bütün bölgeleri aldılar ve yoğuşturdular. Ya otuz dakika bile, gerçi kız otuz dakikaya geçmiş, kırk dakikaya falan almış da. Yani çok iyi geldi. Biraz migrenim vardı. Şuralarda böyle bir kasmaktan sıkmalarım vardı. Onların hepsine çok çok iyi geldi. Ya otuz dakikada bile işte oluyor. İnsan bunu kendine yapsa bu kadar efektif olmuyor tabii ki bu işler, biliyorsunuz. Ama e, bir böyle bir arkadaş, bir salonda biri, bir partner <laughs> bunu yapsa bence harika olur. Ben yine memnun ayrılıyorum. Yani bence masajdan memnun ayrılmayan var mıdır? Var mıdır? Yoktur. <laughs> Çok iyiydi. Valla ben İstanbul'da var mı ya da farklı şehirlerde var mı bilmiyorum. Antalya'da bunu yakaladık.
Bali'liydi masaj.
Ama evet ya, kızla bir de memleketin neresi?
Bu bu.
Ubudluyum diyor. İşte böyle gezdim diyorum. Neresini gezdin falan. Böyle bir memleket muhabbeti de oldu. Tatlı şekilde ya, çok tatlılar ya şey falan diyor. Ay diyor, biraz çirkinim de diyor. Kız ne çirkine şeysin yani, gayet iyisin, yeteneklisin. Öyle şey mi olur?
O muhabbetimizi de yaptık. Güzeldi yani, total olarak ben çok memnun kaldım. İstanbul'da da başka bir yerde valla ben Hint masajı hiç görmedim. Varsa da farklı şekillerde denemek isterim. Zaten bu e, YouTube kanalı da giderek böyle bir şunu da denedim, bunu da denedim, bunu da yaptım. Şu macera bu maceraya doğru gidiyor. İnsanlar da böyle şeyler yazıyorlar. Neyse, benim de hoşuma gidiyor. Hem paylaşmak hem de böyle e, kendime deneyimliyor olmak. Çünkü onun heyecanı direkt bence geçiyor diye düşünüyorum. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım zilleri açmışsındır, like atmışsındır. Beni her yerden destekliyorsundur. Başka bir macerada, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.